Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere inşallah Lada Samara ile alakalı başka bir video paylaşacağım. Paylaşacağım konu ön göğüs nasıl sökülür onu göstereceğim size inşallah. Bunu neden söküyorum? Bunu sökme sebebim e, arkasındaki elektrik kablolarını düzenlemek. E, benim kalorifer peteği su kaçırmış. E, o vesileyle de onu da değiştireceğim. Pedallarım var, e, sıfır aldığım, onları takacağım inşallah. Bir de bu göğsün arkasındaki yalıtımını e, değiştireceğim. E, ön göğüsle alakalı farklı planlarım da var. Onları da uygulamaya çalışacağım inşallah. Bunlar nasıl sökülür? Bunları size anlatacağım. Ee, İnşallah hayır olur. Bismillah deyip işimize başlayalım inşallah. Öncelik, öncelikle sökmeyi ben direksiyondan başlayacağım inşallah. Öncelikle direksiyonumuzu sökeceğiz. yirmi dört bir anahtarla e, sökebiliriz. Sinyal kollarına geçeceğiz. Silecek ve sinyal kolu. Şöyle kollarımızı çıkartalım. Bunları da çıkarttık. Yani en azından göğsü sökerken herhangi bir zarar e, görmesin. O yüzden e, kontağı çıkarabiliriz. Bu aslında üstünde durabilir. E, çünkü dediğim gibi benim alt kısım kesik. E, herhangi bir sıkıntı yaşamam çıkartırken. Ama sizin alt kısım tümse kesik değilse, cikle varsa tabii ki bunları sökmeniz, bunun ikisini sökmeniz sizin için daha iyi olacaktır. Yoksa sökmeniz e, çok sıkıntı olur, zor olur. Hatta malzemeleri kırabilirsiniz. E, dikkatli olun inşallah. Şimdi e, göstergeyi sökeceğim. Onu da söktükten sonra e, diğer kısımlara yavaş yavaş geçeceğim inşallah. Evet, göstergeyi sökebilmek için tabii ki öncelikle kilometre telini motorun iç kısmından sökeceğiz inşallah. Söktükten sonra göğüs, e, gösterge rahat bir şekilde göğüsten sökülecektir. Arkasında üç tane sökülecek yer var. Hatta dört tane var. Kabloları öncelikle söküyoruz. E, göstergemizi söktük. Kollarımızı söktük. E, şimdi bu burayı sökeceğiz inşallah. Benim burası zaten e, iki vidayla tutuyor. Ben daha önceden zaten bunu sökmüştüm. E, hiç toparlamadan da daha doğrusu. Arkadaki düğmelerin kablolarını çıkaracağız inşallah. Ondan sonra göğsümüzü yavaş yavaş sökebiliriz. Bu arada göğsü sökerken artık kabloyu çıkartmayı unutmayın. E, çünkü olur da e, dalgınlığınıza gelir. E, şurada herhangi bir kabloyu kopartabilirsiniz. E, eğer bu da aküye bağlı olursa şase yapabilir. Buna dikkat edelim inşallah. E, dediğim gibi artık kabloyu da sökerseniz sizin için daha faydalı olur. Öncelikle şöyle sol tarafta e, bir vida vardır. E, eğer orijinali ise. Eğer orijinali yoksa genelde buraya e, farklı bir işlem yapılmıştır. Burada bir vidası vardır. Buradan sökülmesi gerekir. İkincisi sağ tarafta da hakeza aynı bir şekilde bu kısımda vida vardır. Burayı da sökmeniz gerekecek. E, ondan sonra bir de şöyle göstereyim, buradan gözüküyor mu? Şu kısımda, e, şu kısımda da orijinalde normalde burada vida olur. Bunu da sökmeniz gerekiyor. Evet, diğer vida ise torpidonun iç kısmında. E, burada bir tane vida var. Hemen şuradan göstereyim. E, bunu sökmeniz gerekiyor. Ondan sonra bunun altında da bir vida var. E, bunu sökmeniz gerekiyor. Hemen göğsün alt kısmında sağ tarafta bulunuyor orada. Sağ taraflarda var. Onları göstermiştik. E, bir de şu kaputun alt kısmında buraya bağlı olan vida var. Hemen şurada onu da göstereyim. Genelde bunları söktüğünüz zaman e, göğüs otomatikmen e, inecektir. E, dediğim gibi dikkatli bir şekilde e, sökün. E, kırılma imkanı yüksek. Tabii ki öncelikle burayı da sökeceğiz. Buradaki nerede söküyoruz?
Ben buradakini de sökelim inşallah. Evet, son vidamızı da söküyoruz. Benim başka e, vidam yok yani, hatırladığım kadarıyla başka yerlere bir vida atmadım. Evet, bunu da bayağı uzun atmışız. Ne demiştik? Burayı demiştik. Ha bak, benim burada tel var. Ee, onu sökmem gerekiyor. Ee, başka bir vida var mı? Ona bakıyorum. Akıllı vida atılmış mı? Hayır. Gördüğünüz gibi zaten göğüs yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Orada bir tane tel var. Onu da sökelim inşallah. Buradan tutturmuşuz. Bunlar hep böyle acele geçici. Şöyle. Böyle söktük. Gördüğünüz gibi zaten geliyor. Dediğim gibi yani ben alt kısmı kestim. Eğer siz kesmediyseniz çok zor çıkacaktır. Ee, bunları tamamen sökmeniz gerekecek. Şunları tamamen sökmeniz gerekecek. Ee, ben alt kısmı söktüğüm için daha kolay çıkıyor. Evet. Bu taraf komple çıktı. Şu kurtaralım. Kapıyı açalım diğer tarafa doğru. Evet. Şuradan şöyle kurtaralım. Ama gördüğünüz gibi ön göğüs tamamen düştü şu an. Evet. Ne oldu? Kolay bir şekilde bunu sökmüş olduk. Benim demek istediğim şu kısmı kestim ben. Şu kısmı kestim. Ee, bu kısım birleşik. Burada cikle yeri var normalde. Şu kısımda cikle yeri var. Ee, ben burayı kestim, daha rahat söktüm. Cikleyi zaten kullanmıyorum anlattığım gibi. Ee, size eğer cikle yeri varsa e, önce cikleyi söküp e, dediğim gibi direksiyonun üstündeki diğer parçaları sökmeniz daha e, iyi olacaktır. Ee, ön pedalları e, sökeceğim. Ön pedalları sökeceğim. E, bunlar çünkü benim yamuk. Yani gördüğünüz gibi ses de çıkarıyor. E, bu da hakeza çok gevşek duruyor. Zaman olursa bunları da değiştireceğim inşallah. Ama benim için önemli olan kısım e, burası. Bunu da sökeceğim. Bunu söktükten sonra peteği kontrol edeceğim. Hortumları da kontrol edeceğim. Durumu nedir ona bakacağım inşallah. E, bunları da yavaş yavaş size göstereceğim inşallah. Yani gördüğünüz gibi şöyle her tarafı su olmuş vıcık vıcık maalesef. E, içini açıp bir bakayım, kontrol edeyim ne var ne yok. E, eğer sıkıntılı bir yer varsa orayı da tabii ki de onaracağız inşallah. Gördüğünüz gibi göğüs içi kablolarımız da ortaya çıktı. E, ben daha önce kendiminkini çok düzeltmemiştim. İnşallah onları da düzelteceğim artık. E, gözüme çarpan ne varsa onları tek tek halledeceğim. Şunları güzelce bir temizleyelim. Yaylarını gerekirse temizleyelim, değiştirelim. Bunların üstüne pütür gelmiş. Onları da halledelim inşallah. Bunları güzelce temizleyelim. Gerekirse yalıtım yapalım artık her neyse. Ee, direksiyon milimiz sallanıyor. Nasip olursa bunu da gö- göstereceğim sebebini. Bunu da anlatmaya çalışacağım inşallah. Durum bu. Evet, petek kısmını da sökelim inşallah. Bakalım. Vanayı kapattık. Vanayı kapatmayı unutmayın. Eğer vanayı kapatmazsanız ama aha böyle oluyor.
Evet, burayı açmışken kalorifer haznesinde e, sökeceğim inşallah. Kalorifer haznesinin dört tane e, vidası bulunuyor. E, ikisi bu kısımda, şu kısımlarda. Diğeri biraz daha zor kısımlarda. Aynı hizada ama e, biraz daha burası dar olduğu için, direksiyon olduğu için sökmesi biraz zor olacaktır. E, bunu da şimdilik sökeceğim. İçini temizleyeceğim. Muhtemelen toz dolmuştur veya pis dolmuştur. Artık bilmiyorum. İçinde ne var ne yok bilmiyorum. İnşallah bunu sökebilirsem içinde temizleyeceğim. Evet, kalorifer haznemizi de söktük gördüğünüz gibi. Kalorifer haznesinin arkası. Kalorifer musluğu e, hemen alt kısımda. Genelde bu arızalı oluyor, tıkalı oluyor. Sıcak suyu devir daim yapmıyor vesaire. E, bunun söküp takması da haliyle biraz zor olabiliyor. E, göğüs kısmı böyle. Ben bunları inşallah tekrar güzel bir yalıtım yapacağım. Benim petekten demek ki su kaçırıyormuş. Gördüğünüz gibi bunlar küflenmiş. E, bunları temizleyeceğim güzelce. Temizledikten sonra tekrar yalıtımı süreceğim. E, su olabilecek yerleri daha kalın e, yapacağım inşallah. Ki ileride bir sorun olmasın. E, normalde benim araba ara sıra su eksiltiyordu ama hiçbir yerden e, yani bulamamıştım sorunu. Tabii haliyle havalarda çok sıcak olunca e, arabanın içine demek ki sızıyormuş, tekrar kuruyormuş. Ama en son e, bir iki gün boyunca arka arkaya kaloriferi açınca baktım arabanın içi komple su doldu. O yüzden sorunun buradan olduğunu e, gördüm. Bak normalde şu an kalorifer musluğu kapalı ama gördüğünüz gibi halen e, damlatabiliyor. Normalde damlamaması gerekiyor. İçindeki suyu boşaltacağız inşallah. Ondan sonra burayı güzelce temizleyip tekrar yalıtım yapıp e, göğsümüzü tekrardan takacağız inşallah. Musluğumuzu da söktük. Şöyle göstereyim. Yani içi haliyle tabii biraz küf olmuş. Yapacak bir şey yok. Bunu ben metalini aldım. Tekrar bir daha metalini denemek istiyorum. Ee, orijinali bildiğim kadarıyla metal olması lazım. Ee, onun fiyatı biraz daha yüksek. Ama daha kaliteli duruyor e, bir öncekine nazaran. Ee, bunu buradan çıkarttık. Burayı güzelce temizleyeceğiz. Ee, yalıtımını yapacağız inşallah. Ondan sonra yavaş yavaş artık parçaları monta edeceğiz. Sonra işimizi bitireceğiz nasip olursa. Tabii bu bir günde olacak bir iş değil. Ee, bu birkaç günümü alacak çünkü yalıtımın kurumasını bekleyeceğiz. Ee, kuruduktan sonra artık diğerleri olacak. Dediğim gibi bu video hem tek parça hem e, birkaç bölümden oluşacak. İnşallah hayır olur.